Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. MyTeci kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir videoda karşınızdayız. Videoya geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi videomuza geçebiliriz. Arkadaşlar dün bahsetmiş olduğum Razere Extreme Orca indikatörüyle ilgili gerçekten çok güzel geri dönüşler oldu. on kişiye indirim kodu vereceğimi söylemiştim. yüzde elli indirim sağlayacağımızı söylemiştik ve gerçekleşti arkadaşlar. on arkadaşımıza yüzde elli indirim kodunu yolladık. Şimdi on kişi arkadaşımız e, tamamen bunu yüzde elli indirim olarak kullanabilir. E, şunu da söylemek istiyorum. Herhalde dün videomda bir eksik bilgi verdim. Kusura bakmayın. Arkadaşlar mevcut bu indirim kodu ve e, fiyat aylıktır. Onu da özellikle söylemek istiyorum. Yani e, indirim kodu ile ilgili on beş dolar gibi bir ücret ödüyorsunuz ve e, aylık bir aylık kullanım tamamen size ait oluyor. E, bunun yapımcısı tamamen size TradingView'den özel bir e, kullanım alanı açacak. Onu söylemek istiyorum. Bir de şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Benim burada kesinlikle bir kazancım söz konusu değil. Tamamen kendi çabasıyla, kendi emekleriyle kodları yazan arkadaşa destek oluyorum. Herhangi bir şekilde hiçbir şekilde ücret talep etmiyorum. Para kazanmıyorum. Sadece bana gelen arkadaşlara kod yolluyorum. Onun dışında hiçbir şekilde para almıyorum. Onu özellikle söylemek istiyorum arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi indikatör çok güzel bölgelerde al sat sinyalleri veriyor. Ve şunu da söylemek istiyorum. Bu indikatörü mevcut fiyatından satın almak isteyenlere de tam şu köşeye arkadaşımızın mail adresini yazacağım. Ee, oradan kendisine ulaşabilirsiniz. Özellikle bunu da söylemek istedim arkadaşlar. Evet, şimdi e, R Z R Extreme Orca indikatörünü kapatalım. Şimdi arkadaşlar şunu söylemek istiyorum kısa bir şekilde. Şimdi bana çok fazla soru geliyor. Hocam Çin'le Tayvan arasında sıkıntılar yaşanıyor. Amerika ile Çin arasında savaşlar çıkacak. Bitcoin nelerle karşılaşacak? Bitcoin ne olacak? Yani senin burada fikirlerin nelerdir? Bize bu konuda bir şeyler söyleyebilir misin diye bana mailler geliyor arkadaşlar. Şunu söyleyeyim. Bitcoin artık savaşlara alıştı. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Biraz sıkıntılı süreçlere bayağı sağlam bir alıştı ve buna karşı açıkçası artık direnç sağladı. Yani öyle her savaş haberlerinde ve her yasaklanma haberlerinde çok ciddi sert düşüşler şu an yaşamıyoruz. Yani Ukrayna ile Rusya arasında yaşanan sıkıntılardan dolayı gördüğünüz gibi Bitcoin hala e, çok hani herkesin beklemiş olduğu on bin dolar, beş bin dolar seviyelerine kadar hala düşmedi. Sert bir şekilde tutunuyor arkadaşlar. yirmi üç bin dolar seviyelerinde hala tutunuyor. Yukarı yönlü gördüğünüz gibi trend yukarı yönlü hala hareket ediyor ve Bitcoin yukarı yönlü hareketlerini yavaş yavaş devam ettiriyor arkadaşlar. Şunu söylemek istiyorum. Ee, insanlar evet gerçekten bayıyor. İnsanlar gerçekten sıkılıyor. Ama bir bakmışız Bitcoin otuz beş bin dolar seviyelerine gelmiş. Yani sindire sindire, fark ettirmeden fark ettirmeden yukarı yönlü hareketler devam ediyor. O yüzden arkadaşlar takip çok önemli. Şunu söylemek istiyorum size. Biz mesela e, al sat sinyallerinden bahsederken ben bu bölgeden bu bölgeye kadar bakın kaç gün geçmiş. yirmi üç gün boyunca bir yirmi üç gün bir süre geçmiş. Bu yirmi üç gün zaman zarfında neler yaşadık neler arkadaşlar. Likide olduk, para kazandık.
İndikatörlerden bahsettik. Direnç bölgesini açtık. Tekrar satış yedik. Yani nelerle karşılaşıyoruz? O, o yüzden arkadaşlar önemli olan tamamen takip. Takip ederseniz kazanırsınız. Onu hiçbir zaman unutmayın. Takip. Yani ben şuna bakayım, iki hafta sonra bir daha bakayım neredeymiş diye bakarsanız mevcut güzel pozisyonları kaçırmış olursunuz arkadaşlar. Onu baştan söylemek istiyorum. Dolayısıyla Çin'le e, Tayvan arasındaki sıkıntılar e, kripto dünyasını etkiler mi? Yani tabii ki etkiler. Hiç etkilemez demem doğru olmaz ama çok sert düşüşler açıkçası beklemiyorum. Çünkü neden? Artık insanlar mevcut e, varlıklarını e, bankalarda tutmaktan ziyade e, soğuk cüzdanlarda tutup ülkeyi değiştirip ülke başka ülkede yaşamaya başladıktan sonra oradaki mevcut e, kripto borsalarında bozdurup parasını nakite çevirebiliyor. O yüzden bence şu an için e, çok büyük bir sıkıntı yaşayacağımızı ben düşünmüyorum. Evet arkadaşlar, bugün size çok güzel e, iki tane indikatörden bahsedeceğim. İşimize yarayabileceğini düşündüğüm, çok güzel bölgelerde al sat sinyalleri veren trend tabanlı takipli iki tane indikatörden bahsedeceğim arkadaşlar. Evet, daha fazla lafı uzatmadan biz bu iki indikatörümüze geçelim. Şimdi arkadaşlar ben tabi burada açtım. E, Smooth Head, e, Heikin Ashi, e, hemen şuraya yazalım. Göstergeler ve metrik stratejiler bölümüne tıklıyoruz. Buraya arkadaşlar hemen Smooth ya zaten çıkıyor arkadaşlar. Smooth Head Heikin e, Candles. Buna tıkladıktan sonra hemen zaten bende var. Hemen bunu kapatalım. Ekstra açmamıza gerek yok. Evet. Gözü açtığımız zaman gördüğünüz gibi çok güzel bölgelerde al sat sinyalleri, trend takibi yapabilen çok güzel bir indikatör arkadaşlar. Gerçekten işimize yarayabileceğini düşündüğümüz çok güzel bir indikatör. Bunu bir saatlik zaman dilimine çevirdiğimiz zaman daha detaylı, daha net görebiliyoruz. Mesela şimdi e, gördüğünüz gibi tam bu bölgede, konsolidasyon bölgesinde artık e, Smooth Head Heikin Ashi indikatörünün tamamen barları Heikin Ashi tarzında barları arkadaşlar küçülüyor. Bakın burada şöyle daha da yakınlaştırayım. Gördüğünüz gibi trendin aşağı yönlü sağlam bir şekilde düştüğünü buradaki Heikin Ashi barların büyüklüğünden anlayabiliyorsunuz. Ve gitgide küçüldükten sonra arkadaşlar şunu anlamamız gerekiyor. Yani artık yukarı yönlü hareketler gelebilir. Gördüğünüz gibi Heikin Ashi barları gitgide küçüldükten sonra maviye dönüyor ve yukarı yönlü hareketler gelebiliyor arkadaşlar. Aynı zamanda hem direnç hem de destek görevi de görebiliyor. Bakın burada mevcut düşüşte, buradaki mevcut düşüşte arkadaşlar hiçbir şekilde Heikin Ashi barları, Smooth Head Heikin Ashi barları arkadaşlar kırmızıya dönmedi. Mavi olarak yukarı yönlü trendin devam ettiğini gösterdi arkadaşlar bize. Tabii ki bunun yanında Hootsuite indikatörünü de ben kullanıyorum arkadaşlar. O, o da tabii ekstra olarak bize fayda sağlıyor. Ne gibi fayda sağlıyor? En azından kırılımları gösteriyor. Hemen onu da açalım arkadaşlar. Hootsuite by e, Insilico indikatörü. Gördüğünüz gibi burada e, hemen bakın burada kırılımını bir nevi onaylıyor. Teyidini veriyor ve yukarı yönlü gördüğünüz gibi yeşil hareketlerle yukarı yönlü hareketler devam ediyor arkadaşlar. Ve şunu da söyleyeyim. E, Hootsuite indikatörünün mevcut bu aralığı hemen yakınlaştırayım.
Bakın şu aralıktan bahsediyorum arkadaşlar. Bakın bu çok önemli. Şu aralık ne kadar genişse, yani yukarı çıkarken ne kadar genişse trend o kadar güçlüdür arkadaşlar. Ne kadar da küçülüyorsa, artık daralıyorsa trend de artık dönüyordur arkadaşlar. Bu tabii ki onun bir özelliği. Gördüğünüz gibi bakın burada gitgide gitgide artık küçülüyor, küçülüyor ve burada kırılım gerçekleşiyor ve kırmızıya dönüyor. Kırmızıya döndükten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi aşağı yönlü hareketler geliyor. Ve daha sonra tekrar burada bir konsolidasyon dönemi. Zaten burası tamamen bir konsolidasyon, belirsizliklerle hakimdi. Yukarı yönlü sert bir hareketten sonra tekrar satış yedi. Yani yukarı yönlü salmıyorlar. Bakın e, Smooth indikatörü de gördüğünüz gibi küçük e, Heikin Ashi barlarıyla birlikte burada açıkçası bir konsolidasyon yaşandığını, ne olacağının belirsizliğini gösteriyor ve aşağı yönlü hareketler devam ediyor arkadaşlar. Şimdi tabii ki şöyle söylemek istiyorum. Sizler e, hareketlere başladığınız zaman veya işleme başladığınız zaman açıkçası her işlemi değerlendirmeniz gerekiyor. Yani burada mesela short işlem fırsatı verdiyse short işlem, daha sonra long işlem fırsatı verdiyse long işlem. Şunu düşünürseniz arkadaşlar kaybetme olasılığınız çok yüksek. Ya şimdi burada long işlemi verdi, daha sonra tekrar short işlemi verdiği zaman ben short işleme geçerim derseniz burada arkadaşlar alır başını böyle gider. Burada böyle alır başını gider. Siz bu pozisyonu kaçırmış olursunuz. Yani kendinize ufacık da olsa bir zarar e, verirseniz, yani stop loss seviyesinizi ayarlarsanız arkadaşlar en azından dersiniz ki örnek veriyorum bin dolarla ben işlem açıyorum. Bunun on beş doları zarar olarak gösteriyorum kendime. Bunu ben e, zarar olarak kendime alıyorum ve daha sonra arkadaşlar mevcut e, stop loss Dan sonra short işlem fırsatı geldikten sonra short işlemi açtığınız zaman tekrar bir stop loss kendinize koyduğunuz zaman şu seviyeye ve gördüğünüz gibi aşağı yönlü hareketi kaçırmamış oluyorsunuz arkadaşlar. Yani bana kalırsa açıkçası hemen şöyle Twin Range indikatörümüzü de açalım. Twin Range indikatörümüzü açtıktan sonra gördüğünüz short işlemden sonra arkadaşlar üç tane indikatörle gerçekten çok güzel kombinasyonlar yapılabilir. Tabii ki e, Twin Range indikatörü e, hani mevcut bu bölümlerde e, al sat tabii ki fırsatı veriyor. Onu da değerlendirebilirsiniz ama bana kalırsa arkadaşlar bir, bir nevi teyit o, indikatörü olarak kullanabilirsiniz. Hemen Twin Range indikatörünü kapatalım. Gördüğünüz gibi yukarı yönlü, bakın yukarı yönlü hareketlerde, trendlerde hiçbir şekilde sizi pozisyondan çıkarmıyor. İki indikatör de şu an tamamıyla arkadaşlar yukarı yönlü hareketi onaylıyor ve kırılımın burada olduğunu gösteriyor. Hemen buraya bir çizgimizi atalım. Kırılımımızın burada olduğunu gösteriyor. Yani aşağı yönlü hareketlerin burada gelebileceğini görebiliyoruz. Daha sonra arkadaşlar devam ediyoruz. Mesela yukarı yönlü hareket geliyor ve tekrar kırılım geliyor. Kırılımın burada olduğunu görüyoruz ve short işlemin short işleme geçiyoruz. Burada da short işleme geçiyoruz arkadaşlar. Burada da short işleme geçiyoruz ve aşağı yönlü hareketler devam ediyor. Yani e, buradan buraya kadar bir saatlik zaman diliminde açıkçası şöyle baktığımız zaman arkadaşlar yüzde beş gibi güzel bir kar realizasyonu yapabilirsiniz. Aynen gördüğünüz gibi ve şu an açıkçası yukarı yönlü hareketler başladı.
Smoothed indikatörü gördüğünüz gibi çok küçük barla yukarı yönlü artık kırılımın bir nevi tam bu bölgede arkadaşlar, göstereyim size. Tam bu bölgede gördüğünüz gibi kırılımın aslında yukarı yönlü olduğunu gösterdi ve gördüğünüz gibi yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, şurada işleme girmiş olsaydık, bakın tam şu bölgede işleme girmiş olsaydık şu an ortalama şöyle bakalım yüzde bir nokta kırk yedi hadi yüzde bir nokta elli kar realizasyonu söz konusu olacaktı arkadaşlar. Hemen iki saatlik zaman dilimine gelelim. Ben iki saatlik zaman dilimini de çok kullanıyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim öncelikle. Bakın iki saatlik zaman diliminde gördüğünüz gibi e, yukarı yönlü çok sağlam bir trend ve kırılımın burada net bir şekilde olduğunu ve aşağı yönlü düştüğünü görebiliyorsunuz arkadaşlar. Tekrar buradan yukarı yönlü bir hareket, tekrar aşağı yönlü ve tekrar yukarı yönlü. Yani her pozisyonu kullanabiliriz arkadaşlar. üç saatlik zaman dilimine bakalım. Bizim için önemli olan arkadaşlar bizi trendten çıkarmaması. Yani biz trende girdikten sonra bizi trendten ekstra olarak gereksiz bir şekilde maliyetlere, e, yani borsalara ekstra komisyon ödememizi engellemesi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada çok güzel bir işleme, işleme sokuyor bizi. Hem e, Hull indikatörümüz yeşil yanıyor hem de Smooth Heikin Ashi indikatörümüz gördüğünüz gibi artık küçük barlarla yukarı yönlü hareketlerin geldiğini gösteriyor. Ve burada işleme girdikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen şu bölgeden yukarı yönlü yüzde yirmi gibi kar realizasyonu söz konusu oluyor. Aynısı burada da geçerli arkadaşlar. Bakın burada aşağı yönlü kırılım gerçekleşiyor. Kırılımdan sonra gördüğünüz gibi aşağı yönlü yüzde dokuz nokta otuz yedi ya da dokuz nokta diyelim bir kar realizasyonu geçiyor. Bakın burası da aynı bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Yani tabii ki her videomda bunu söylüyorum. Konsolidasyonlar, belirsizlikler her indikatör için e, kötüdür arkadaşlar. Net bir e, bilgi vermez, net bir sinyal vermez. Ama açıkçası trend tabanlı trendi takip edebileceğiniz zaman e, açıkçası bu tarz indikatörler gerçekten işimize yarıyor. Bakın burada gördüğünüz gibi Hull indikatörü ve e, Smoothed indikatörü. Bakın burada barlar artık bak bu büyükten küçüğe doğru geliyor. Artık siz şunu anlamanız gerekiyor. Bakın zaten Hull indikatörü de buradan artık yeşile dönmüş. Şunu anlamamız gerekiyor arkadaşlar. Evet, trend yukarı yönlü devam ediyor. Gördüğünüz gibi yukarı yönlü trend devam ediyor arkadaşlar. Kırılımları da takip ettikten sonra short işlemi de çok güzel çalışıyor. Evet, şöyle bir bakalım, uzaktan küçültelim. Şimdi tabii burada e, örnek vermek gerekirse inişli çıkışlı çok güzel hareketler var. Yani buradaki pozisyonları yakalamak gerçekten çok hani zor değil, olası bir e, pozisyonları yakalamak. Önemli olan dediğim gibi buradaki sert düşüşü yakalayabilmek arkadaşlar. Şuradaki sert bir düşüşü yakalayabilmek. Yani otuz bir bin dolardan arkadaşlar on yedi bin dolara olan düşüşü sert bir şekilde yakalayabilmek. Bunu yakaladıktan sonra zaten çok güzel kar realizasyonu söz konusu oluyor. Aynen zaten indikatörde yakalıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aşağı yönlü kırmızı, iki indikatörümüzde kırmızı bir şekilde gördüğünüz nerede yeşile dönüyor? Tam bu bölgede yeşile dönüyor arkadaşlar. Gördüğünüz on sekiz bin dolara kadar çok sağlam bir aşağı short işlem fırsatı veriyor.
Bunları yakaladıktan sonra arkadaşlar gerçekten biz çok güzel kar realizasyonu yapabiliriz. Ama dediğim gibi öz-, özellikle her pozisyonu değerlendireceğiz ki kendimize minimum, minimum böyle küçük bir zarar pozisyonu koyacağız. Bir stop loss seviyesi koyacağız arkadaşlar. Her pozisyonu değerlendirmemiz gerekiyor ki bu pozisyonu kaçırmayalım. Çünkü şöyle bir algıya düşüyor insanlar. Yani nasıl olsa buradan dönecek veya nasıl olsa şu hareket gelecek diye bu sert düşüşü kaçırabiliyoruz. O yüzden her pozisyonu değerlendireceğiz. Küçük bir stop loss pozisyonu koyduktan sonra arkadaşlar her pozisyondan da para kazanmamız olası. Tabii bakın burada bir konsolidasyon dönemi. Burada bir belirsizlikler söz konusu arkadaşlar. Dediğim gibi burada ne olacağımız belirsiz. Bakalım şöyle ücretli indikatörümüze bakalım. Arkadaşımızın yazmış olduğu ücretli indikatöre. Raz, Razer Extra Orca. O, o neler yapmış burada? Ona da bir bakalım. Hemen bekliyoruz. Biraz uzun süre tabii. Bakın o bile arkadaşlar mevcut bu konsolidasyon döneminde ortalama altı tane sinyal vermiş. altı sinyalde altı sinyalin kaç tanesi başarılı onu bir görelim. Buradaki bir tanesi başarılı. Evet, çok güzel. Hatta dönmüş tekrar, çok net bir başarı. Şurada sinyal vermemesi gerçekten çok güzel. Bakın burada tekrar bir e, sat işlemi ve başarı kar realizasyonu. Burada bir terste kalmışız. Daha sonra tekrar short işlemi başarı sağlamış. Yani arkadaşlar şurada ortalama bir, iki, üç, dört tane sinyal, pardon burada da var beş tane sinyalin dört tanesi başarılı. Sadece şuradaki sinyal terste bırakmış ama gerisi gayet, gayet çok güzel net bir başarı sağlamış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, benim anlatmak istediklerim bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Aklınıza takılan konular varsa yorum bölümüne lütfen bana iletin. Mail yoluyla da ulaşabilirsiniz. Kafanıza takılan soruları da sorabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.